Lego Star Wars Bölüm altı kötü bir lordun ölümüyle devam ediyor. İyilik ve kötülüğün savaşı devam ediyor. Gel hemen Artu. Hemen gitmemiz lazım. Hadi ben savaşamam. Hadi gel Artu. Hücum! Asıl kahramanlar geri dönüyor. Bizi Kaptan Antilles gönderdi. He, siz Prenses Clara mısınız? Evet, ben Prenses Clara'yım. Heh, bizi Kaptan Antilles gönderdi. Ben, bendeniz C üç P O. Bu da arkadaşım R iki D iki. Lando, sen, sen, sen nasıl buraya geldin? Can Solo, seni bu savaşta yalnız bırakacağımı mı sandın? Boba Fett, Emmet'ların işini bitir. Emredersiniz, Lordum. Ha? <laughs> Bittiniz artık. Efsaneler geri dönüyor. Karpuz adam aslında benim oğlum mu? Evet. Karpuz adam, senin baban benim. Sen benim babam değilsin Emmet. Benim babam Rex. Karpuz adam, içindeki öfkeyi hissedebiliyorum. Buna izin verme sakın. Çok geç Emmet. Seni öldüreceğim. Bu bir tuzak.